Hadi kızım, bir iki saate kadar arar sana müjdeli haberi veririz inşallah.
Ya ya, inşallah.
İnşallah.
Kuzular e, uyanmışlar mıdır acaba?
Ee, bi, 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 bilmiyorum. Ee, uyanmamışlardır. İnşallah.
İnşallah.
Görüşmeye gitmeden önce Berrin Hanım'ın o melek yüzünü bir görseydim keşke. Bana uğur getirirdi. E, durun şunların zillerine basayım da bir günaydın diyeyim. En iyisi mi? Bir tane bir...
Aman babacığım, aman yok şu anda.
Babacığım, hiç gerek yok. Ee, babacığım e, hadi siz bir an önce yola çıkın da geç kalmayın görüşmeye.
Ya çocuklar ne olacak ki? Kapıdan bir merhaba diyecektim sadece.
Ay babacığım o iş kapıda kalsa iyi. Kuzular bize bir bulaştı mı çorap söküğü gibi gelir gerisi.
Çorap söküğü mü? Gökhan'cığım lütfen babamla konuşurken seçtiğin kelimelere dikkat eder misin hayatım?
Tamam iyi de aşkım baksana yani. Eyvah kuzu taarruzu.
İyi babacığım.
Derslere dikkat edin ha. Akşam görüşüyoruz, tamam mı?
Tamam dayıcığım.
Şu düğmeyi kapat, şu düğmeyi. seksen defa söyletme bana bunu.
Yarcan.
Abi olacaksın ya.
Ya çocuklar ne yapıyorsunuz? Bırakın kolumu, bırakın. Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Bugün nasılsınız bakalım?
Sabah sabah kalktık okula gidiyoruz işte, nasıl olabiliriz ki?
Aferin, aferin.
Neyse, nispeten daha az zararlı yavru kuzulara denk geldik.
Babacığım ne olur hemen gidelim. İnan tehlikenin farkında değilsin. Erman kuzu bizi görürse inan arabaya binmeye kalkacak. Çok büyük bir tehlike.
Kayınvalideciğim seni de öpeyim de biraz vücudum efsunlansın anam. Gel. Hadi Allah'a emanet.
Hah, kuzular çıktılar işte.
Gökhan'ım ne haber?
Bu bittiğimizin resmidir ya. İyiyim abi sağ ol, çok teşekkürler.
Sen arabayı çalıştır da bir an önce ufak ufak kaçalım, fazla konuşma.
Abi yeter ya, yemin ederim araba yeni servisten çıktı. Yapma bana bunu, yapma Erman abi lütfen ya.
Gökhan'cığım sen beni arabamla mı almak istemiyorsun? Arabanla mı almak istemiyorsun?
Rica ederim, ben babamla bir işimiz vardı sabah sabah biz oraya gidecektik. O yüzden Erman abi.
Erman sen ne yapıyorsun burada?
E, ne yapayım? E, misafirlerimle konuşuyorum. Şimdi komşulara geçeceğim. Komşularımla konuşuyorum. <laughs> Aha, komşularım, merhaba komşularım. Teşekkür ederim. Böyle höylü möylü konuşup sahtekarca tavırlar yaptın. Yine geç kaldık, beni koparacaklar bak.
Erman, bakınır mısın buraya? Ben sana diyorum ki ben annemle sosyete pazarına gideceğim. Sen bana hiç para bırakmadan evden kaçıyorsun.
Ha, cüzdanımı çalmışlar. Cüzdanımı çalmışlar.
Erman, arka cebin.
Evet, arka cebimde duruyordu, pardon. Al hayatım.
Ay bu kadar. Ay verdiği de bu kadar.
Orada sadece cüzdanın astarı var, onu alayım ben ya. Kapıyı aç da çıkalım. Seval nasılsın? Yürü yürü. Yürü, yürü.
Birisi benim Normandiya tünelinin girişini kazmayla açtırmış. Demek ki ablam oradan firar etti.
Evet, üst kattan çıksaydı biz kesin görürdük annemi.
Allah senin belanı vermesin ya. Ya ben artık kendimden utanıyorum ya sana laf söylemeye. Bela okutturuyorsun bana. Ya sen ne acayip bir adamsın ya. Ben sana demedim mi o günah kuyusunu kapatacaksın diye? Demedim mi? Lan üstü üstlük yetmiyormuş gibi o cunup cenabet günah kuyusundan ablanı da kaçırttırdın lan. Ya yeter bak Allah, ya çık git evimizden bak kaç yaşına geldin bak senden nefret ediyorum ben ya.
Bir dakika enişte, bir dakika. Orada dur. Ablamı ben kaçırttırmadım. Sen kaçırttırdın ya. Bana saldırma.
Bana bak bana. Sen beni tanıyor musun? Benim adım Erman Kuzu. Duydun mu? Bana bir daha elinden kolunla hareket yaparsan bu oymalı odunla seni saatlerce döverim. Duydun mu lan beni?
Duydum enişte.
Duydun mu lan?
Evet.
Bin mi dedim? Bin mi dedim? Köpek! Bin mi dedim o günah kuyusunu aç diye? Bin mi dedim?
Yok enişte, demedim.
Bak. Bak sana bir kez daha diyorum. Ablam burada yok. Seni hastanelik ederim, elimden kimse alamaz. Anladın mı?
Anladım enişte, tamam.
Erman abi, Erman abi. Müdür bey yukarıda iyice sabırsızlanmaya başladı ha. Diyor ki ben Erman Kuzu'nun hanımıyla tanışmaya geldim diyor. Benimle tanışmayacaksa ben gideyim bari diyor.
Aman abim oyalayın adamı. Sakın bir yere gitmesin. Vallahi bitirim ben.
Vay. Demek Yarcan'ın meşhur Normandiya odası burası.
Sen nereden biliyorsun lan benim odamın Normandiyalığını?
Lan konuşma.
İbiş. Kalksın enişte şuradan ya.
Allah Allah, benim adım Sündüz canım. Ben her şeyi bilirim, her şeyi duyarım. Bu odanın metini çok duydum ama görüp uzanmak anca nasip oldu.
Kalksana oradan.
Oğlum ben neredeyim, sen neredesin lan? Ben neredeyim, sen neredesin lan? Oğlum sen bir şey mi kullanıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Manyak mısın oğlum? Seni de öldürürüm bak. Seni de öldürürüm bak. Çık lan!
Ya baba bak, keşke anneme de cep telefonu almış olsaydın. Şimdi ne güzel onu arar, durumu anlatır, onu eve geri çağırırdık.
Bak kızım. Zaten şu anda cinnet bahçelerinde ananız için çiçek topluyorum. Bak seni kim seslendiriyor bilmiyorum ama böyle ağzını giydire giydire konuşma. Benim karşımda kendine dikkat et. Bak iç cinnetimi senin üstünde geçiririm. Aklın gider, aklın. Duydun mu beni? Aklın gider.
Yani enişte ablam sana koskocaman üç katlı bahçeli ev veriyor. Sen ona bir cep telefonunu çok görüyorsun. Bravo yani.
Ne diyorsun oğlum sen lan? Ne diyorsun lan? Biz sosyete, biz zengin miyiz oğlum cep telefonu taşıyacağız? Herkes ayrı cep telefonu. Bak ya. Özentilere bak ya. Özentilere bak ya.
Ayrıca ablanın neyine cep telefonu yani? Neyine? Şu bana. Ablan doktor mu? Ameliyata mı girecek? Acile mi girecek? Ne, ne demek yani? Acil, acil, acil. Ne demek yani?
Bence yüz elli beş polis hizmeti arayalım, durumu ihbar edelim, annemi bulup getirsinler.
Sen kendini ne boğarak konuşuyorsun lan? Ne boğarak konuşuyorsun lan? Polisi niye karıştırıyorsun oğlum bu işe? Polisi karıştırma. İş büyür, daha çok büyür. Ben biliyorum polis hemen işi büyütür. Yapmayın, yapmayın. Kesinlikle hata yapmayın. İyice rezil oluruz müdüre.
Buldum! Buldum lan buldum!
Neyi buldun Yarcan?
Ya geçen kot montumun düğmesi kopmuştu.
Evet.
Hasta oldum.
Evet.
Her yerde aradım düğmeyi.
Evet.
Meğer buradaymış kerata. En sevdiğim kot montumun düğmesi biliyor musun enişte? Bu.
Ya arkadaş bu ailede bir tane zeka pırıltısı olmaz mı ya? Bu aileye pizzayı sen yedirdin, herkesin kafasını hamur ettin. Seni gebertirim Yarcan! Gebertirim! Çık git lan bu evden!
Gittim ya.
Çık git! Terliklerimi getirin! Terliklerimi getirin!
Ya enişte dur ya. Dur.
Senin çeyizinde plazma var mı Ezgican?
Yok ablacığım.
Aa, bu devirde plazmasız çeyiz olur mu? Babana söyle hemen bir tane alsın.
Olur. Söylerim ablacığım.
Sonuçta evlendikten sonra bir müddet bizim evde yaşayacağınız için evimize plazmayla gelmen çok daha hora geçecektir.
Anladım ablacığım.
Mikrodalgalı fırın var mı?
O var.
Güzel.
Olmaz. Karılarla hemen vedalaşacaksınız. Bahçe duvarından atlayacaklar, gidecekler. Bu eve girmeleri imkansız. Bak ağzım dilim kurudu lan. Şu tere bakın, bana acıyın ya.
Abi olmaz öyle şey. Bizim sabaha kadar çalışmamız lazım. Yarın prezentasyon var ya.
Ne demek bu? Ne demek olmaz? Ne demek olmaz Gökhan'ım? Gel bu tarafa, korkma benden. Bak bir şey diyeceğim sana Gökhan. Bak sen beni tanımıyorsun daha. Benim sinirlerim normal insanların sinirleri gibi değil. Bak bu vebalini sen çekeceksin. Bu işleri başımıza sen açtın. Ben senin yüzünden yuvamı yıktıramam. Eğer inanmıyorsan da tut lan şu saati. Yeter artık bak ha.
Değil ya. Anlıyorum da rezil olurum bankadaki herkese. Ya kızları anlatacaklar sonra Gökhan bizi bahçe duvarından kovdu diye. Yapamam abi, özür dilerim, yapamam.
Bir dakika ya, bir dakika. Şöyle yapıyoruz o zaman.
Evet.
Şimdi ben kızları alıyorum bahçeden, bizim eve götürüyorum.
Evet.
Bizim evin salonundan geçirip bizim evin ön kapısından kızları gayet bak medeni ve insani bir şekilde aklına kötü bir şey gelmesin enişte. Uğurluyorum. Herkesin gönlü olmuş olsun böylece.
Aferin, bravo. Yok olmaz. Sana garanti veremem oğlum. Kızları buradan götürdükten sonra ne yapacaksın? Cünüp et lan her yeri. Yeter, bunlar senin yüzünden geliyor lan. Zaten ben sana ne yapacağımı soracağım sonra. Sen dur, sen dur.
Ya enişte ne olabilir ki en fazla?
Aklımıza bir şey gelmesi lazım.
Ne olabilir ki ya? Giderken kızların telefon numaralarını alırım. Ki böylesi kızlardan telefon numarası almayanlara delikanlı demiyorlar artık bu ortamlarda.
Hareketlenme.
Karışmayın ben de.
Sizi gidi iç silahşörler sizi. Ne kaynatıyorsunuz bakayım burada?
Ay ne kaynatacağız hayatım? Ben çayı koydum, onu kaynatıyordum da tipi bulamadım nerede olduğunu.
<laughs> Şey, şurada abi, onu çeviriyorsun.
Ha, şey yapıyorum.
Ateş yanıyor.
Hatta lafı bile var. Birimiz hepiniz, hepimiz kiminiz için. Erman boşa gitti bu.
Ne?
Benden ses çıkmadı. Boşa gitti bunlar.
Evet, sen yorulma diye yaptım hayatım, şey olmasın diye hani.
Gökhan'cığım sizde pörtlemiş mısır bulunur mu?
Pörtlemiş mısır mı?
Evet, Yermanya'da kurabiyenin canı çekti galiba.
Aa, anladım ben, siz popcorn demek istiyorsunuz galiba değil mi?
Ay, ay, ay popcorn diyor. Sanki onun içinde pop müzik çalıyor. Popcorn'a popcorn diyor. Erman sen yapma ha, ben yapıyorum. Evet öyle diyorum.
Portkor ne lan? Portkor ne? Yani şimdi ben bir şey söylediğim zaman da niye bana lan dedin diyorsun. Abiyeciğim biz e, e, Türk malı bir aileyiz yani. O ne demek? Yabancı mıyız biz? İngiliz miyiz yani? Porko... Mısır Mısır'dır yani. Mısır'ın gevreği vardır, normali vardır. Nedir yani? Yüz yıllık patlamış mısıra portkor diyorsun, pot kırıyorsun yani.
Tabii ben aslında aile ilişkisine çok müdahale etmek istemiyorum bu tartışmaya ama bence biz e, asıl meselemize, yani biz kendi krizimize dönsek diyorum <laughs> Erman abi.
Evet, gönder de bunu.
Evet, Abiye Hanım bence siz yerinize gidin yavaş yavaş. Ben sizin e, pörtlemiş mısırlarınızı pörtletip pörtletmez hemen e, yanınıza getireceğim. Siz de güzel güzel yersiniz film seyrederken.
Ben de dedim acaba bu pörtlemiş mısırlar da bana mı pörtletecek diye. Bak pörtlemiş mısır diyorum, popcorn demiyorum. Duydun mu Erman?
Evet.
Pörtlemiş mısır diyorum. Bunu da lan dediğin için sana fırlatıyorum. Ay! <laughs> Bekliyorum pörtlemiş mısırları bekliyorum.
En kısa zamanda pörtlemiş mısırlarınızı getireceğim efendim.
Eğer benim karım bir şeyden şüphelenmiyorsa Allah benim belamı versin. Bak bunları atmasının nedenleri var. Ben size söyleyeyim, bu kadın sapık, psikopat, ikimizi de keser. Seni de beni de. Kurban olayım şu karıları götürün ya.
Şu anda en iyi plan bence Yarcan'ın planı abi.
Ya tabii Gökhan abi, benden ne zaman kötü bir plan çıktığı görülmüş ya. Bu sefer karışmayın enişte. Bu sefer gerçekten benimle.
Aferin. Bana bak oğlum. Bunları al, hemen arka bahçeden ne tarafa götürüyorsan götür. Eğer yolda bir şey yapmaya kalkarsan seni öldürürüm.
Ya tamam enişte ya, benim zaten canım burnumda. Gidiyorum ben.
Yarcan dikkat et, dikkat et.
Dikkat et, dikkat et.
Tamam mı?
Sakın, sakın Yarcan. Sakın.
Sakin sakin.
Dükkan işi tamam. Yarın da mobilya ve dekorasyon işini halledeceğiz.
Tamamdır dayıcığım. Beni de bir iş, bir kariyer sahibi yaptın ya. Allah senden razı olsun be dayı.
Ne demek Yarcan'ım? Dayılar başka ne için vardır ki zaten ha?
Sen dayısın ama her şeyden önce kralsın ya. Kral. Ben gideyim bir ablamlara kendimi göstereyim. Ondan sonra uğrarım yine. Tabii müsait olursanız dayı.
Tamam. Tamam Yarcan. Bak işine.
Oo, bütün aile de burada toplanmış.
Ay benim yarcanım da gelmiş. Hoş geldin yarcanım. Kaynanası bunu sevecek. Otur sana dayının Çin çayından koyayım.
Ne çayıymış o ya?
Dayının Çin çayı Avrupa'dan getirmiş.
Vallahi kral adam şu dayım ya. Kral adam.
Kral ki ne kral. Avrupa'dayken Çin'e uğramış hemen. Oranın başkenti ya. Oradan getirmiş.
Evet.
Biraz daha versene.
Ay. Evet, çaylar bir iki, çaylar bir iki. Yavrularım. Oh. Ay, ben de kendim azıcık koyayım.
Vallahi bir rahatlama geldi ya.
Ay.
Ya benim kolumda bir uyuşma var. Sende var mı öyle bir şey?
Benim kalbimde bir uyuşma var. Gerçekten kelebeklerin uyuşması.
Rahatlatıyorsun.
Ya benim kolum da çok güzel biliyor musun?
Ah.
Şu tenin güzelliğine bak ya.
Gerçekten tenin güzelliğine bak. Ay tenin güzelliğine bak.
Şuna bak ya. Memleketin playboyu ya. Şuna bak ya. Gel buraya.
Ya enişte ya.
Şunlara bakın. Şunlara bakın.
Nerede?
Maymun.
Nerede? Alet nerede alet?
Maymun.
Alet nerede?
Hangi alet?
Alet nerede?
Aşağıda enişte ya.
Çal bugün çal. Ben yani inanır mısın? Bir acayip oldum ya.
Sabahlara kadar müzik yapıp coşalım enişte.
Sana bir şey diyeceğim. Yılbaşı geçti mi?
Geçti enişte.
Geçti değil mi?
Evet.
<laughs>
E benim mutluluk çaylarım nerede?
What's the problem, honey?
Yanaklarda alal olmuş. Ya.
Birleşik Arap Emirlikleri gibi olduk. Bütün komşu komşu ülkeleri birbirini öpsün. Bulgaristan mısın?
Ay iyi insan çayının üstüne gelirmiş. Hoş geldin Özcan dayım.
Hoş bulduk.
Dayıların kralısın sen vallahi. Yemin ediyorum bak şu yaptığın iyiliği kimse yapmamıştır bize. Hakikaten çok hora geçti getirdiğin çay. Bak dayın ayaklarından geziyor.
Ay dayı evde ayaklarla gezmiyoruz.
Dayıcığım, annemle ben ikinci çayımızı içtik, üçüncü çayımızı içtik, dördüncüsünü içtik. Çocuklar öyle, beyim öyle, mükemmel, kardeşim öyle. Dayıcığım, ne kadar midelerimiz gevşedi.
Aman bir gevşedi bir gevşedi Özcan'ım, bir gevşedi bir gevşedi.
Afiyet olsun.
Yarcancığım inanır mısın başımın ağrısı vardı demin gelirken. Yolda bir sürü şeyler yaşadım. Fakat bir anda geçti biliyor musun baş ağrım?
Bir dakika. Abiye.
Dayıcığım.
Sen bu çaydan kaç kaşık koydun bu çaydanlığın içine?
Dayıcığım yanlışım yoksa eğer o kutunun içinde üç paket vardı, iki paketini koydum, bir paketi kaldı.
Ne yaptın kızım sen ya? Yarım çay kaşığı koyacaksın bu çaydanlığın içine. Ne yaptın sen ya? İçme!
Güzel ama bırak.
Ya tamam ya yeter yeter artık yeter. Yeter içmeyin artık tamam.
Al dayı ya.
Dayı.
Yarcan. Bırakın şimdi tamam. Abiye. O ne elindeki?
Dayı uçak geçiyor bak.
Ya ne yapıyorsunuz? Tamam artık tamam bitti. Bitti tamam kuş. Ne kuşu? Horoz mudur ne boktur bu be?
Yalakız.
Niye bu kadar sinirli bu abiye?
Evet, evet. Niye öylesin sen?
Ay, ay çocuklar babayınıza inmeyin ne kadar güzel. E haydi adostlar, bir an önce kalkınalım, kendimize gelinelim, toparlanalım da misafirliğimize gidelim. Seval'la Gökhan'a misafirliğe gidiyoruz dayıcığım.
Yapma ya. Gitmeyin ne olur gitmeyin. Burada kalın. Nereye gidiyorsunuz ya?
Ay yalvarıyor gitmeyin diye, sevgiye bak, aşka bak.
Bitti mi? Bitti. Ya bildiğimiz Çin çayı bu. Yanlış bir şey yok ki. Ufacık çay kaşığıyla azar azar koyacaksın bunun içine. Kız gitmiş bütün çayı içine çatmış ya. Müşteriye böyle azar azar verecektim. Şimdi komşular yanlış bir şey zannedecekler ya. Bittim ben ya.
Evet çocuklar, kim gezi gözlem kolu olmak istiyorsa parmak kaldırsın. Erman Kuzu, sen olmak istemez misin gezi gözlem kolu?
Evet. Yok öğretmenim, ben istemem. Ben zaten büyüyünce de masa başı işinde falan çalışacağım. Öyle gezmeyi de çok sevmiyorum yani. Ayrıyeten bu sınıfta beni sınıf başkanlığından aşağısı da kesmez.
Peki o zaman sınıfta hemen bir oylama yapalım. Erman Kuzu arkadaşınızın sınıf başkanı olmasını isteyenler parmak kaldırsınlar.
Kaldır lan! Kaldır! Sen ne kolu oldun?
Temizlik kolu.
Ha anladım. Hiç unutmayacağım onu. T K. Maşallah.
Günaydın çocuklar.
Sağ ol. Oturun. Öğretmenim.
Efendim abiyeciğim?
Ben hiç konuşmadığım halde Erman arkadaşımız benim adımın yanına çarpılar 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 koydu. Sırf, sırf gıcıklık olsun diyerekten. Halbuki ben hiç konuşmamıştım. Teşekkür ederim.
Yalan söylüyor öğretmenim. Ağzını bir açıyor hiç susmuyor. Hiç susmuyor öğretmenim.
Öğretmenim, öncelikle iftira attığı için Erman Kuzu arkadaşımızı şiddetle kınıyorum. Ayrıca da ben asgari iki, azami de dört cümleden fazla konuşmam. Ama kendimi ifade etmek için tabii ki konuşmak zorunda olduğum yerler olabiliyor. Ama dediğim gibi Erman arkadaşımızı kınıyorum. Öğretmenim, Erman arkadaşımız tüpürüyor.
Ay anne bunlar süper hikayelermiş ya. Niye daha önce anlatmadınız bunları bize?
Tamam bu kadar. Hepsi bu kadar ya. Başka da hikaye yok. Ben gidip zıbarıp yatıyorum hadi hadi.
Ya baba dur bir dakika ya. Ben hala bir şey anlamadım. Sen hangi noktada annem aşkını ilan etmişti?
Sahne kız sana ne oluyor böyle meraktan ölmeye başladın? Bak yat senin ağzını burnunu dökerim. Yarın okula gideceksin. Hadi hadi hadi.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.